Merhaba çocuklar. Fonksiyonlarda değer bulma örneklerimize yine kaldığımız yerden devam edeceğiz bugün. İlk sorumuz fx artı bir eşittir fx artı x artı iki ve f bir eşittir üç olduğuna göre bizden f yirmi bulmamızı istiyor. Ekran görüntüsünü alabilirsek. Şimdi fonksiyonumuz fx artı bir eksi fx eşittir x artı iki idi. Bizden f bir üç olarak verilmiş. f biri biliyorduk bakın. O zaman x eşittir birden başlayarak ta ki bulacağımız yirmi değerine kadar, x artı bir olduğu için daha doğrusu on dokuz değerine kadar x değerlerini vereceğiz. Tabii on dokuz taneyi yazmıyoruz. İlk üç taneyi yazdım. Sonra en sonuncuyu yazıyorum. Araya nokta nokta göstereceğim. x bir için x yerine bir yazarsam burası f iki, burası f bir olacak. f iki eksi f bir eşittir. bir yazarsam bir, iki daha üç. iki yazarsam f üç eksi f iki eşittir dört. üç yazarsam x yerine f dört eksi f üç eşittir beş. Böyle devam ediyorum. X yerine dört, beş, altı hani yazdığımızı varsayıyoruz. Nereye kadar geliyoruz? on dokuza kadar geliyoruz. Çünkü on dokuz tane yazsak defterimizde yer kalmayacak. X eşittir on dokuz için on dokuz bir daha yirmi eksi f on dokuz eşittir on dokuz artı ikiden de yirmi bir. Şimdi toplama işlemi, çıkartma işlemi, bunlarda taraf tarafa toplama işlemi yaparak sadeleştirmeler yapabiliyoruz. Şimdi taraf tarafa topladığımızda bakın f iki bir sonraki adımda eksi f iki olacak. f üç bir sonraki adımda eksi f üç olacak. Dolayısıyla bunlar birbirini götürecek toplanırken. Ta ki f on dokuza kadar. Çünkü burada da f on dokuz var. f yirmi ile burada da eksi f bir kalacak. Yani f yirmi eksi f bir eşittir üçten yirmi bire kadar olan sayıların toplamı. F bir zaten soruda verilmişti üç olarak. Onu yazıyorum. O zaman üçten yirmi bire kadar ardışık sayıların toplamını bulmaya çalışacağız. Şimdi ne olacak burası? üç, dört, yirmi bire kadar gidiyor. Şuradaki üç sayısını da bir artı iki şeklinde yazabilirim. Bakın üç yerine, bunun yerine bir artı iki yazıyorum. Çünkü üç oluyor. Ondan sonra üç, dört, beş böyle devam ediyor. Yani birden başlayıp yirmi bire kadar sayıların hepsi gidiyor. Şimdi birden yirmi bire kadar olan ardışık sayıların toplamı Gauss formülü dediğimiz bir formülle bulunuyor. birden n'e kadar olan sayılarımızın toplamı kaç tane sayımız var? N tane. N çarpı bunun bir fazlası n artı bir bölü iki. Kısaca son terim çarpı bunun bir fazlası bölü iki bizim sonucu bulmamızı sağlıyor. E şimdi burada yirmi bir tane terim var bakın. Birden başlıyor yirmi bire kadar gidiyor. Demek ki yirmi bir ile bir fazlası olan yirmi ikiyi çarpacağım. Kaça böleceğim? ikiye böleceğim. iki ile yirmi ikiyi sadeleştirin. Burası on bir. yirmi bir ile de on biri çarparsanız iki yüz otuz bir elde edersiniz.
Demek ki bizden istenen sonuç iki yüz otuz birmiş. Ekran görüntümüzü alıyoruz. Diğer sorumuz fx artı iki eşittir fx artı bir artı x eksi bir, f bir eşittir üç olduğuna göre f yirmi kaçtır diye soruyor. E, f on kaçtır diye soruyor bizden. E, şimdi burada ne yapacağız çocuklar? Tabii ki x değerine e, f bir değerine ulaştıracak şekilde bu sefer birden başlatmayacağım da çünkü x artı bir var, x artı iki var. X değerini bir kere sıfırdan başlatacağım. Çünkü sıfır değerini verirsem buradan f bire ulaşabiliyorum. Ve f on dediğine göre sekize kadar gideceğim. Çünkü x artı iki var. X artı ikide de x yerine sekiz yazdığımda f ona ulaşabileceğim. Demek ki x eşittir sıfır alacağım. X eşittir bir alacağım. Hadi x eşittir ikiyi alalım. Nokta nokta nokta. Kaça kadar gideceğim? X eşittir sekize kadar gideceğim. Bunun karşılığındaki eşitlikleri bir bulalım. Her birini. X yerine sıfır yazarsam burası ne olacak? F iki eşittir f bir artı sıfır eksi bir olacak. Bir sonraki satırda x'e bir değerini verirsem burası f üç eşittir f iki artı bir eksi bir olacak. Sonraki adımda x'e iki değerini verirsem f dört eşittir f üç artı iki eksi bir olacak. Nokta nokta buradan devam edelim. X yerine sekiz yazacağım. Burada x yerine sekiz yazarsam burası f on eşittir f dokuz artı sekiz eksi bir olacak. Fonksiyonlarımızın kuralında toplama çıkartma işlemi olduğuna göre burada taraf tarafa toplama işlemi yaparak gerekli sadeleştirmeleri yapacak, yapabiliriz. Şimdi neler sadeleşebilecek? Eşitliğin sol tarafında ve sağ tarafında aynı olan terimler bir kere sadeleşir. Bakın f iki, f iki gider. f üç, f üç gider. f dört bir sonrakini götürecek. f beş, f beş, f altı, f altı, f yedi, F yedi böyle gidecek. f dokuz, F dokuz. O halde burada bir tek f on kalacak. F on kaldı. Diğer tarafta ne var? En başta f bir var. Tamam. Sonra alacağımız değerlere bakalım. Sıfırdan bir çıktı. Burada ne kaldı? Eksi bir kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. ikiden bir çıktı. bir kaldı. Böyle devam ediyorum nokta nokta. En son nereye kadar gelecek? yediye kadar gelecek. Güzel. Şimdi burada ben f bir değerini üç olarak biliyorum. Yani bunun yerine üç yazacağım. O halde bakalım şimdi devam edelim. O f on eşittir.
Bu üç eksi bir artı sıfır artı bir var, iki var. Böyle devam edecek. Kaça kadar gidecek? yediye kadar gelecek. Şimdi birden yediye kadar olan sayıların toplamını bir bulabilirim. Sonra üçten biri çıkaracağım. Ondan sonra buradaki sayıları ekleyeceğim. Peki değerimize nasıl ulaşacağız? birden yediye kadar olan sayılar. Az önceki formülümüz neydi? bir artı iki artı nokta nokta artı yedi. N yedi idi. Bir fazlası sekiz bölü iki. Yani iki ile sekizi sadeleştirirsem burada dört kalacak. dört çarpı yedi de yirmi sekiz olacak. O halde devam edelim. Şimdi üçten bir çıktı, iki kaldı. Artı burada da ne var? yirmi sekiz var. O halde bunun toplamı kaç olacakmış? otuz olacakmış. Yani benden istenen F on değeri bakın kaç bulduk? otuz bulduk. Evet, ekran görüntümüzü alıyoruz. Geldik ikinci örneğimize. Fx eşit fx eksi bir artı x eksi beş, f on altı eşit yetmiş dört olduğuna göre f bir bizden isteniyor. Şimdi f bir değeri bulmamız istendiğine göre x eksi bir var. X değerini iki alırsam f biri bulabiliyorum. En büyükte on altı değeri var. O zaman en büyük değer de burada x değerini on altı verdiğim zaman on altıya kadar gelebiliyorum. Yani x eşittir ikiden başlayacağım. X eşittir üçü bulacağım. X eşittir dört için alacağım. Bunlar her birinin eşitliklerini buluyorum. Böyle devam edeceğim. X eşittir on altıya kadar gideceğim. Burada tabii ki f on altı değerine ulaşmış olacağım. Şimdi x yerine iki değerini verdiğim zaman karşıma neler çıkacak? f iki eşittir f bir artı iki eksi beş. üç değerini verdiğim zaman f üç eşittir. Şimdi üç yazıyorum burada. Bakın burada üç yazarsam burası f iki oluyor. Artı üç eksi yine beş. Standart f beş çıkıyor. dört verirsem f dört eşittir. dörtten bir çıktı, üç kaldı. f üç artı dört eksi beş. Böyle devam ediyorum.
on altı verdiğimde f on altı eşittir f on beş artı on altı eksi beş olacak. Şimdi taraf tarafa ne yapacağız? Toplama yapacağız yine. Neden? Çünkü burada toplama çıkartma işlemleri var. Hani çarpma olduğunda taraf tarafa çarpıyorduk. Toplama olduğunda veya çıkartma olduğunda taraf tarafa topluyorduk. Sadeleşenler işimizi kolaylaştırıyordu. Şimdi eşitliğin sol tarafında bulunan ve sağ tarafında bulunan aynı değerler karşılıklı olarak sadeleşecek. F üçler gitti, F ikiler gitti, F dörtler gidecek. Ta ki bu F beşlere kadar gidecek, değil mi? Burada bir tek F on altı kalacak. F on altı eşittir diyeceğim. Buradan devam ediyorum. Burada ne kaldı? F bir kaldı. Sonra neler var bakalım. ikiden beş çıktı. Eksi üç. üçten beş çıktı. Eksi iki. dörtten beş çıktı. Eksi bir. Tabi bundan sonraki adımda artı sıfır olacak, artı bir olacak. Böyle devam edecek. Kaça kadar gidecek? on altıdan beş çıktı, on bir kaldı. Buraya kadar geleceğiz. F bir değerini soruda bizden istiyor. Ama F on altı değeri yetmiş dört. Yani burası yetmiş dörde eşitmiş. F bir değeri bizden bulmamızı istiyor. Peki bakalım şimdi buraya. Eksi üç, eksi iki, eksi bir. Bunları toplarsak eksi altı eder. Peki sıfırdan on bire kadar. Sıfırı saymayın. birden on bire kadar olan sayıların toplamı. bir, iki, üç. Böyle topladığımızı varsayalım. Şimdi Gauss toplamı yine yapacağız. Ne olacak o zaman burası? Şimdi son terim on bir. Ondan sonraki terim on iki bölü iki. iki ile on ikiyi sadeleştirirsem altı. altı ile de on biri çarparsam altmış altı. Demek ki burası da altmış altıymış. E, eksi altı artı altmış altı. O zaman burası F bir artı altmış olacak. Bu da yetmiş dörde eşitmiş. Peki F bir değerini artık bulabilirim. altmışı yetmiş dörtten çıkarırsam sonuca ulaşacağım. yetmiş dörtten altmışı çıkarırsam sonuca ulaşacağım. O da ne olacaktır? on dört olarak çıkacaktır F bir değerimiz. Evet. Bu sorunun da yine ekran görüntüsünü alıyoruz. Şimdi yine fonksiyonlarda değer bulmayla ilgili başka tip bir örnek. Fx artı iki eşittir x artı bir çarpı fx olduğuna göre f on bir bölü f bir oranı kaçtır diyor. Bizden bunu bulmamız isteniyor. Ekran görüntüsünü alalım sorumuzun.
Çözümlü örneğimiz bu. Çözümden bakalım sonucumuz ne olacak? Şimdi soru şöyleydi aslında. F x artı iki eşittir x artı bir çarpı fx'ti. Ben buradaki fx'e bu tarafa bölü olarak geçirirsem x artı bire eşit olur. Çünkü bakın burada f'li ifadelerin oranları şeklinde e, bulmamız gerekecek. Yani sonucu daha rahat karşılıklı sadeleştirmemiz için. Bakın f x artı iki bölü fx eşittir x artı bire. Daha rahat bulacağız. Şimdi x'e bir değerini veriyorum. Çünkü f bir zaten soruda verilmiş var. Bir de f on bir var. Peki x artı iki dediğine göre on bire ulaşması için x'e dokuz değerini verirsem on bire kadar gelmiş olacağım. Demek ki x birden başlayacağım, dokuza kadar gideceğim. Yalnız burada x varken burada x artı iki var. Aralarında hep iki fark olacak. O halde x'e bir değerini verdiğim zaman öbür taraftaki değer f üç olacak. Ha, bir sonraki adımda f üçü sadeleştirebilmek için x'e bu sefer çift sayı değil de tek sayı değeri vermem lazım. Yani x'e üç değerini verirsem ondan sonra f beşi bakın bulacağım. Yani f üç olacak, f beş olacak. f beş olacak, f yedi olacak. Hep bu şekilde x'e beş verdiğimde bunu bulacağım. yedi verdiğimde f dokuz bölü f yedi. X'e dokuz verdiğimde de f on bir bölü f dokuzu bulacağım. Peki sağdaki sayıları nasıl buldum? X'e bir verdiğim zaman bir ile biri topladım iki. üç verdiğim zaman üç ile biri topladım dört. beş verdiğim zaman beş ile biri topladım altı. yedi verdiğim zaman yedi ile biri topladım sekiz. dokuz verdiğim zaman da dokuz ile biri topladım on. Burada tabii dokuz değeri f dokuz. Bu da dokuz artı iki yani f on bir. Bakın yedi, yedi artı iki dokuz. beş, beş artı iki yedi gibi. Şimdi buradaki ifadelerde bölüm durumunda yani çarpma ve bölme işlemlerinde taraf tarafa çarpma işlemi yaparsak gerekli sadeleştirmeler çıkacak ortaya. Bakın yan yana bunları çarptığımız zaman kesirli ifadeleri f üçler gitti. Buradan f beşler de gidiyor tabii. F yediler, f dokuzlar gitti. Ne kaldı? F on bir ile f bir kaldı burada. Yani f on bir bölü f bir eşittir. Bu taraftaki değerlerimizde iki var, dört var, altı var, sekiz var, on var. Bunların çarpımı. Peki bunu da nasıl düzenlemiş? Şimdi iki, e, bunların içerisinde dikkat edersek şu ifade iki çarpı iki, bu ifade iki çarpı üç, bu ifade iki çarpı dört, bu ifade de iki çarpı beş. Şimdi bir burada iki var, bir burada iki var, bir burada iki var, bir burada iki var, bir burada iki var. Yani toplam bir, iki, üç, dört, beş tane iki var. İşte o beş tane ikiyi iki üssü beş olarak yazıyor. Sonra çarpım durumunda geriye neler kaldı? iki kaldı, üç kaldı, dört kaldı, beş kaldı. Yani iki, üç, dört, beş.
Bir de bunun başına bir yazdığımızı varsaysaydık, beşten bire kadar olan sayıların çarpımını biz kısaca matematikte beş faktöriyel olarak gösteriyorduk. O zaman bu da beş faktöriyel olarak yazıldı. Yani cevabım iki e, üssü beş çarpı beş faktöriyel olarak çıktı. Tabii daha büyük bir sayı, yani iki üssü beş otuz iki, bir de beş faktöriyelle çarptığı zaman büyük bir sayı çıkacak. Hani onları uzun uzun yazmaktansa sembolik olarak göstermek yeterli olacak. Evet, cevabımızı yazıyoruz. Ekran görüntümüzü alıyoruz. Şimdi diğer örneğimize geçiyorum. Sorumuz şöyle. Fx eşittir iki çarpı fx eksi bir eşitliği veriliyor. F iki sekiz olduğuna göre F yirmi dört kaçtır diyor. Şimdi burada F iki sekiz değeri var. Bir kere F iki değerine ulaşabilmemiz için x'e iki verirsem buradan iki eksi bir bir çıkar. F bir yok. ikiden başlayacağım. O zaman ne almam lazım? X'i üç almam lazım ki üç eksi bir iki olacak. F ikiyi bulacağım. Peki yirmi dörde kadar gelmek için ne yapacağım? yirmi dört dersem bura yirmi üç olur. Ha, ama bura yirmi dört olur. Demek ki üçten yirmi dörde kadar x değerlerini alacağım. X eşittir üç için alacağım. X eşittir dört için alacağım. Böyle devam ediyorum. X eşittir beş için alacağım. Nokta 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 dedim. X eşittir yirmi dörde kadar geleceğim. Her birinin ayrı ayrı buradaki eşitliklerini yerine yazalım. Yani x'e üç değerini verelim. Bakalım bu ne olacak? Burası x yerine üç yazarsak f üç. Burada x yerine üç yazarsak f iki olacak. Çünkü üçten bir çıktı, iki kaldı. iki çarpı f iki. dört yazarsam ne olacak? F dört eşittir iki çarpı f üç olacak. beş yazarsam f beş eşittir iki çarpı f dört olacak. Nokta nokta devam edelim. X yerine yirmi dört yazarsam f yirmi dört eşittir. O da iki çarpı f yirmi üç olacak. Dikkat ederseniz burada çarpma işlemleri var. İkiler hep bu sayılarla çarpılmış. O zaman taraf tarafa bir çarpma işlemi yaparsak eşitliğin sol ve sağ tarafındaki aynı ifadeler birbiriyle sadeleşir. F üçler gitti, F dörtler gitti, F beşler gitti. Böyle gidiyor, gidiyor, gidiyor. yirmi üç bir öncekiyle gitti. Burada F yirmi dört kaldı sadece. Şimdi bu tarafta da F iki var. Evet, F ikiyi yazıyorum. Peki sonrasında bir, iki, üç kaç tane iki var? Sizce kaç tane iki var? Bakın üçten başlayacağım, yirmi dörde kadar gideceğim. Kaç tane olur? Terim sayısını bulurken ne yapıyorduk?
Son terimden ilk terimi çıkarıyorduk. Tabii birer birer artıyorsa. Sonra bir ekliyorduk. Kural bu. Mesela örnek olsun, hani bir, iki, üç böyle devam edelim. on tane terim olsun. Şimdi burada son terim nedir? on. ondan bir çıkar, ilk terimi çıkar. Sonra bir ekle. ondan bir çıktı dokuz, bir ekle on. Evet, on tane terim var burada. Gördünüz mü? Hani bu bizim e, ispatımız oldu. O halde buradaki son terimimiz ne olacaktır? yirmi dört tane. yirmi dördüncü terim, son terim yirmi dört. İlk terimimiz üç. Bir de bir ekleyeceğim. O halde ne olacak buradan? yirmi dörtten üç çıktı yirmi bir. bir ekledim yirmi iki. Demek ki yirmi iki tane terim varmış. O halde yirmi iki tane ikiyi yan yana yazacağım demektir. Peki yirmi iki tane ikiyi yan yana yazmak yerine kısaca iki üssü yirmi iki yazsam olmaz mı? Çünkü üslü sayılar çarpma işleminin kısaltılmış haliydi. O zaman iki üssü yirmi iki buradan elde ettik. Peki şimdi bir de soruda f ikiyi sekiz vermiş. Demek ki bunun yerine de sekiz yazacakmışım. Peki sekiz de ikinin bir kuvveti. O zaman sekizi de ikinin kübü olarak yazıyorum. Burada da bir de ayrıca çarpım durumunda iki üssü yirmi iki var. Tabanlar aynı olması durumunda iki tane üslü sayı çarpılırken üsler toplanıyordu. üç ile yirmi ikiyi toplarsam yirmi beş olacak. O halde bizden istenen cevap iki üssü yirmi beşmiş. Yine ekran görüntümüzü alıyoruz. Evet, e, şimdilik bu dersimizin son örneği bu. Bugün sorularımız biraz daha az, daha erken bitireceğiz. E, iki çarpı fx eşittir fx artı iki çarpı x artı iki olduğuna göre f iki bölü f on oranı kaçtır diyor. Şimdi f ikiye ulaşabilmek için x yerine iki değerini verdiğim zaman f ikiye buradan ulaşabiliyorum. Peki f ona ulaşabilmek için de şöyle düşünün. Buraya on verirsem burası on iki olur, taşmış olur. Burayı on yapacak değer x yerine sekiz değerini vermektir. Yani x eşittir ikiden başlayıp sekize kadar gidersek değere ulaşabileceğiz. Tamam, güzel. X eşittir iki için başlayalım. Ama x eşittir üç değerini verirsem bakın dikkat ederseniz burası x, burası x artı iki. Yani iki artıyor. Çarpma işlemi var ve demek ki taraf tarafa çarpma işlemi yapacağım. O halde taraf tarafa bir şeyleri götürebilmek için hani burada aldığım bir sonraki adımda da öbür tarafta olması için bunları da ikişer ikişer arttırmam lazım. Yani x eşittir dört alacağım, x eşittir altı alacağım, x eşittir sekiz alacağım. Bu değerleri alırsam çift olan sayılar için işlemi yaparım. Dolayısıyla sonuca daha rahat ulaşabilirim.
X yerine iki değerini verdiğimiz zaman şu eşitliği bir düzenlersek iki çarpı f iki eşittir. Burası da iki ile ikiyi topladım f dört. Bir de çarpı iki artı ikiden bu da dört oldu. X yerine dört değerini verdiğimiz zaman yine sabit iki var başta. F dört eşittir. iki ekledim dörde F altı çarpı dört ile ikiyi topladım altı. Dikkat ederseniz ikişer ikişer artacak, artacak şimdi buralar. Hepsi. Şu da iki, bu da iki, bu da iki artacak. iki çarpı burası F altı olacak. Burası F sekiz olacak. Bu da sekiz olacak. Ve bir sonraki adımda iki çarpı bu F sekiz olacak. Burası F on olacak. Bu da on olacak. Şimdi tabii ki çarpma işlemi var burada. Her biri çarpım durumunda. Demek ki taraf tarafa çarpacakmışım ifadeleri. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapmaya çalışalım. Öncelikli olarak şuradaki sayıları şuradaki sayılarla bir sadeleştirelim. Nasıl sadeleştirebiliriz? Bu ikiyi dört ile sadeleştirirsem yarısı iki. Bu ikiyi altı ile sadeleştirirsem yarısı üç. Bu ikiyi sekiz ile sadeleştirirsem bu dört. Bu ikiyi on ile sadeleştirirsem burası da beş olacak. Ha, tamam. Şimdi beş var, dört var, üç var, iki var. Şimdi buradakilere bakalım. F dört ile F dört gider. F altı ile F altı gider. F sekiz ile F sekiz gider. Şimdi sol tarafta sadece F iki kaldı. Sağ tarafta da F on kaldı. Ve bir de ayrıca iki, üç, dört ve beş kaldı. Ha, şimdi iki, üç, dört ve beş. Az önce de yapmıştık. Bu çarpıma ben kısaca beş faktöriyel diyebilirim. Benden istenen neydi? F iki bölü F on. Peki F onu öbür tarafa bölü olarak atarsam, bakın ne olacak şimdi? F iki bölü F on eşittir. Burada kalan sayı beş faktöriyel. Tabii beş faktöriyelin de sayısal değeri yüz yirmidir çocuklar. Hani sonuç yüz yirmi çıkar ya da başka bir deyişle beş faktöriyel olarak bulunur. Evet, sorumuzun çözümünün ekran görüntüsünü alalım. Bu dersimizi bu şekilde sonlandıracağız. Yine bundan sonraki derslerimizde fonksiyonlarla ilgili işlemlere devam edeceğiz. Evet, bir sonraki derste yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.